Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf suresi 89. ayeti kerimeye geldik. 88. ayeti kerimede Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri üçüncü kez Yusuf Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Tabi Yusuf Aleyhisselam'ı tanımadılar. Onu Mısır Azizi diye biliyorlar. Ve işte dediler ki ey Aziz, biz hem senden işte un almak için, buğday almak için, erzak almak için geldik. Hem de kardeşimizi geri istiyoruz. Bünyamin Aleyhisselam'ı ve en büyük abimizi ve Yakup Aleyhisselam'ın bir mektubunu getirdiler. İşte onu anlatmıştık dünkü dersimizde. Bir de kıymetli müminler, yani paraları da kalmamış, malları, mülkleri de kalmamış da evde böyle ne varsa hepsini toplamış getirmişler eşyalardan. İşte Yakup Aleyhisselam'ın gömleği, şalvarı, şalı vesaire böyle hani gibi. Artık Yusuf Aleyhisselam bunları görünce kale, artık dayanamadı. Hel alimtum ma fealtum bi Yusuf ve ahihi. Siz Yusuf Aleyhisselam'a ve kardeşine neler oldu biliyor musunuz? Ya da siz onlara neler yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Diye bir soru sordu. İz entum cahilün. Hem de siz cahillerden idiniz. Yani burada cahil derken neyi kastediyor? Yani günahın büyüklüğünü bilmiyordunuz. Yani bu yaptığınız işin ne kadar büyük günah olduğunu bilmiyordunuz. Hal böyleyken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptınız hatırlıyor musunuz? Şimdi artık bu ne demek? Yani artık Yusuf Aleyhisselam kendini açıklıyor. Çünkü Yusuf Aleyhisselam yani o Mısır Azizi nereden bilsin onların bir kardeşi var Yusuf diye. Şimdi böyle deyince kalu, onlar da dediler ki e inneke le ente Yusuf. Yoksa sen Yusuf musun dediler. Yoksa sen Yusuf musun dediler. Kale, Yusuf Aleyhisselam dedi ki evet. Ene Yusuf'u ve hâzâ ahî. Ben Yusuf'um, işte şu yanımdaki de Bünyamin de benim kardeşimdir dedi. Kad mennallahu aleyna. Allah Celle Celaluhu elbette bize iyilik etti. Yani buradaki iyilik ne demek? İşte siz beni kuyuya attınız ama Allah Celle Celaluhu beni kuyudan çıkardı. Evet biraz köle olarak kaldım. Tabi buraları ben dolduruyorum. İşte evet zindanda da kaldım ama Allah Celle Celaluhu bana iyilik etti de bakın beni Mısır'a sultan etti. Ve üçüncü kez geliyorsunuz, benden erzak istiyorsunuz. Üçüncü kez geldiniz, işte kafanız önünüzde, hani benim önümde eğildiniz. Halbuki beni siz kuyuya atmıştınız, dövmüştünüz o zaman.
Yani Yusuf Aleyhisselam öyle dedi. Kad mennallahu aleyna. Allah bize iyilik etti. İnnehu men yettaki ve yasbir. Muhakkak ki her kim Allah'a karşı gelmekten sakınır ve yasbir ve sabrederse fe innallâhe la yudi'u ecrel muhsinin. Elbette Allah Celle Celaluhu güzel iş işleyenlerin, muhsin burada iyilik yapan, güzel iş yapan manasında. Allah Celle Celaluhu elbette iyilik yapanların ecrini zayi etmez. İşte nasıl diyorlar? İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Değil mi? Halik orada yaratan manasında. Yani illa o iyiliğin karşılığı çıkar. Aslında ulema diyor ki bu dünyada da çıkar. Yani bir insan bir iyilik yapsa bu dünyada çıkar. Şöyle çıkar. Mesela diyelim ki bir insan bir insana iyilik yapsa. Aradan bir yıl geçti, 2 yıl geçti veya bir ay geçti, 2 ay geçti. Adamın başına bir hayır geldi. Hiç beklenmedik bir yerde. Bir işi hemen oluverdi. Yani aslında uzun bir işti. Yani bekliyordu ki bu iş uzar diye zannediyordu. Hemen hemen oluverdi. Sen kardeşim o iş neden öyle oldu? Bak sen şu kadar zaman önce birisine bir iyilik yapmıştın. Onun işini görmüştün. O yüzden Allah Celle Celaluhu o yaptığın iyiliğin karşılığını sana çıkardı. Ama hemen çıkarmayabilir. Bir benzeri de olmayabilir. Yani sen ona bir iyilik yapmıştın, o iyiliğin benzeri olmayabilir. Ama Allah Celle Celaluhu o senin yaptığın iyiliği mutlaka senin karşına hayır olarak çıkartır. Bu dünyada çıkartır, ahirette de çıkartır. Ahirette zaten amenna ve saddakna. Amel defteri yazılıyor. Kalü dediler ki abileri, tellahi Allah'a yemin olsun ki lekad âthâkallahu aleyna, Allah Celle Celaluhu seni bize üstün kıldı. Veya şöyle de diyebiliriz, seni tercih etti Allah. Amenna, yani Allah'a karışamazsın. Değil mi? Öyle dediler. Muhakkak ki biz şunu anladık. Allah Celle Celaluhu seni seçmiş belli. Yani artık bu saatten sonra diyecek bir şey yok. Ve in künnâ lehâti'in, elbette biz hata işleyenlerdeniz. Bunu fark ettik. Tabi Yusuf Aleyhisselam o anda Mısır'ın sultanı, askerler emrinde hepsi. Dedi ki Yusuf Aleyhisselam, nöbetçiler yakalayın bunları dedi. Vurun zincirleri ellerine ayaklarına demedi tabii ki. Diyebilirdi böyle. Değil mi? Diyebilirdi. Çünkü Mısır'ın sultanı, lan ne etmediniz, etmediğiniz kalmadı bana yani. Götürdünüz beni bilmem bir yere, dövdünüz iyi bir, kuyuya attınız. Beni bıraktınız gittiniz orada. Şimdi sıra bende. Nöbetçiler yakalayın bakalım bunları. Diyebilirdi ama demedi. Bakın ne diyor Yusuf Aleyhisselam. Burası çok güzel. Kale dedi ki Yusuf Aleyhisselam, La tesribe aleykumul yevm. Bugün size kınamak yoktur.
Cezayı geçtik, kınamıyorum bile diyor sizi. Yani size bir ceza vermeyi geçtim, sizi kınamıyorum bile, size sitem bile etmiyorum. Affettim sizi, direkt bitti. O zaman orada kaldı o. Tamam, artık yıllar geçti. Evet, siz benim abimsiniz. Biraz kötülüğünüz oldu ama olsun, ben sizi affediyorum. La tesribe aleykumul yevm. Büyükler burayı çok kullanır. Allah dostları, alimler mesela bu cümleyi çok kullanırlar. Diyelim ki bir hoca efendiye birisi hata etti. Arkasından konuş diyelim. Farz edin ki adam sonradan hatasını anladı. Geldi hoca efendiye özür diliyor. Hocam çok özür dilerim, ben sizi yanlış anlamışım. Anlayamadım ben sizi, hakkınızı helal edin. Şöyle derler hemen. La tesribe aleykumul yevm. Bugün sana kınama yoktur. Affettim seni yani. Yani bir ceza da vermiyorum, seni kınamıyorum da, sana sitem de etmiyorum. Hani la tesribe aleykumul yevm diyor. Yani ulema buradan alıntı yapıyor bu tür durumlarda. Bir de şu hadise var. Onu da anlatmış olayım. Abdullah İbni Mübarek radıyallahu rahmetullahi aleyh, tabiinden kendisi. İşte bir hadise anlatıyor da çölde diyor bir kadınla karşılaştım. Tabi biraz uzunca. İnşallah başka bir derste anlatırız kıssayı. Şimdi teyze diyor, yaşlı bir teyze. Bende diyor deve var. Deveyi diyor çöktürdüm. Teyzeye dedim ki diyor teyze bin deveye. Hani ben yürürüm sen bin dedim diyor. Ondan sonra diyor deveyi çöktürdüm. Teyze şimdi diyor binecek. Şimdi ben de yani tepkisizce teyzeye bakıyorum ki hani yardım etsem mi acaba diye. Ama şimdi o da kadın, ayağını kaldıracak. Değil mi? Yani bir taraf açılabilir. Kadın döndü dedi ki Abdullah İbni Mübarek'e baktı şöyle, Abdullah İbni Mübarek ona bakıyor. Estaizu. Kul lil mu'minine yagullu min ebsarihim. Kul de ki Habibim, lil müminine, müminlere söyle, yaguzzu min ebsarihim. Gözlerine sahip çıksınlar. Bu ayet-i kerimeyi okudu kadın. Abdullah İbni Mübarek hemen çevirdi kafasını. Teyze dedi çok özür dilerim, anladım hatamı falan. Hani şimdi özür dilerim teyze, hakkını helal et deyince bu sefer de kadın dedi ki la tesribe aleykumul yevm dedi. Kadın bu sefer. Evet bugün sana kınama yoktur. Hani ben senin hatanı anladım, evet kınamıyorum seni diye. Bu sefer de başka bir ayetle, yani Yusuf Aleyhisselam'ın bu cevabıyla karşılık verdi. Mevlamız da bizlere Kur'an-ı Kerim'le çok meşgul olmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.